Gözlüğümü geri ver Türkiye. Hayır, yapma. Bir dakika, sen benden kork lan. Benim gözlüğümü geri ver. Al, hatta alma. Kullanabiliyorsan kullan. Bu işin sonu kötüye gidiyor, yapma. Yaptım bile. Saldırın. Ah, ney, ney, se. Şimdi ana laciverti boyadım. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Beni anlamıyorsunuz. Aha da bu. İşim bitti. Yapma lütfen. Burayı da fethettim. Yunanistan'ı salayım bari. Teşekkürler beni saldığın için. Sorun değil ama tekrar tekrarlanırsa bozuşuruz. Part üç için abone olur musun?